Supernova roket takımı sıcaklık ve nem algoritma testi. Sıcaklık ve nem değerlerini ölçebilmek için Arduino'muza DHT11 sensörümüz ile XB'mizi bağlıyoruz. DHT11 sensörümüzün birinci bacağını Arduino'muzun güç kısmına, ikinci bacağını Arduino'muzun ikinci pinine ve son bacağını Arduino'muzun GND'sine bağlıyoruz. XB'mizin TX'ini Arduino'muzun TX'ine, RX'ini Arduino'muzun RX'ine bağlıyoruz. Terminal ekranında verileri alabilmek için ikinci bir XB kullanıyoruz. Kullandığımız XB'yi terminale bağlıyoruz. XB'mizin TX'ini terminalin TX'ine, XB'mizin RX'ini terminalimizin RX'ine bağlıyoruz. İki XB arasında haberleşmeyi sağlayabilmek için bir serial port sürücüsü kullanıyoruz. Bu sürücüde iki tane sanal port üretiyoruz. Ürettiğimiz sanal portlara XB'lerimize giriyoruz. Son olarak Arduino'muza gerekli kodu yüklüyoruz ve terminalimizi çalıştıralım. Görüldüğü üzere terminalimizde verileri almaktayız. Bunun sonucunda sıcaklık ve nem algoritma testi başarılı bir şekilde çalışmaktadır. Supernova roket takımı GPS algoritma testi. Arduino'muza GPS modülümüzü ve terminalimizi bağlıyoruz. Terminali bağlamamızın sebebi GPS modülündeki verileri görebilmektedir. GPS modülümüzün TX'ini Arduino'muzun RX'ine, terminalimizin RX'ini Arduino'muzun da TX'ine bağlıyoruz. GPS modülümüze gerekli kodu yüklüyoruz. Aynı şekilde Arduino'muza da gerekli kodu yüklüyoruz. Ve terminalimizi çalıştırıyoruz. Görüldüğü üzere sorunsuz bir şekilde terminal ekranı karşımıza gelmektedir. Ve verilerimiz de geldi. Enlem ve boylam verileridir. Bunun sonucunda GPS algoritma testinin başarılı bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz.